Arkadaşlar merhaba. Rusya-Ukrayna savaşının artık ekonomiye yansımalarını görmeye başladık. Yakından hissetmeye başladık. Emtia fiyatlarının tamamı yükseliyor. Jeopolitik nedenlerden dolayı. Ve bunların başında da petrol geliyor. Petrol fiyatları son 2 ayda 75 dolardan 100, 116 dolara yaklaşık %50 arttı arkadaşlar. Dolar bazında varil petrol fiyatı bu. Texas petrolünün fiyatı. Ve tabii bunun tüm ekonomiler üzerinde yıkıcı ve olumsuz etkileri olacak. Olmaya da başladı. Başta enflasyonları uçuracak. Ama hemen ona geçmeden önce bize etkisi ne oldu onu bir konuşalım. Bizde son 2 ayda petrole %50 zam yapıldı arkadaşlar. 1 litre benzin 18.7 liraya geldi. 20 lira olacak. Zaten ben bundan 1,5 ay önce yanlış hatırlamıyorsam 1 veya 1,5 ay önce bununla ilgili uyarmıştım. 20 liralı benzin fiyatlarına hazır olun geliyor demiştim. Geldi. Şimdi burada peki biz 2 ayda %50 zam yaptı hükümet. Peki yurt dışındaki benzinin varil fiyatı ne kadar arttı 2 ayda? 5 Ocak 5 Mart arasını baz alıyorum arkadaşlar. 5 Ocak 5 Mart dün kapanışa göre %50.5 artmış. Yani bizim yurt içinde yapılan zam yurt dışından kaynaklanan fiyat artışıyla paralel gidiyor. Tabi burada bir ince ayrıntı var. Bizde dolar TL de arttı. Onun etkisi henüz bu fiyatlara yansıtılmamış. Yani bir zam daha gelebilir. Yani petrol varil fiyatı burada sabit kalsa bile bir %5'lik falan yani bir 1 liraya yakın bir zam daha gelebilir. Yani 20 lirayı bulacak gibi görünüyor. Tabii bu durumda şey var. Bizim esas temel yaşadığımız problem arkadaşlar dolar TL'de yaşadığımız devalüasyon. Hükümetin saçma sapan ekonomi politikaları nedeniyle 7 lira 8 lira olan dolarda şu anda 15 liradayız biz 6 ay içinde buralara geldik. Ve esas bize alım gücü darbesi vuran şey bu. Yani şu anda biz bu devalüasyonu yaşamasaydık, biz bu boku yemeseydik daha doğru tabirle, şu anda biz petrole 18 lira değil 10 lira ödüyor olacaktık. Dolayısıyla esas bizim alım gücümüzü vuran, esas bize darbeyi vuran şey petrol varil fiyatının artışı değil, Dolar TL'nin 8 liradan 15 liraya gelmiş olması. Yani o yüzden A Haber'de falan işte deniyor ya petrol artıyor o yüzden artıyor falan. Petrol artıyor doğru. Ama bizim alım gücümüzü esas vuran şey petrolün artışı değil. Dolar TL'deki Yükseliş. Dolayısıyla halkı esas fakirleştiren, hepimize darbe vuran durum bu. Bunun üstüne tabii enflasyon verileri açıklandı biliyorsunuz, Şubat ayı enflasyonu. %50'yi geçtik TÜFE'de. Önümüzdeki ay bir kez daha yüksek böyle %8'li %10'lu rakamlarda enflasyon gelmesini bekliyorum. Ondan sonraki süreçte de bunun devam edip etmeyeceğini petrol fiyatları belirleyecek arkadaşlar. Petrol fiyatları 116 dolara geldi. Bu daha da yukarıya gidebilir. Ama kalıcı olmasını beklemiyorum. Onu söyleyeyim. Ben tekrar petrolün 100 doların altına geleceğini düşünüyorum. Yakın bir zamanda. Belki atıyorum ya bu hafta içi gelebilir belki veya işte biraz daha uzayıp bir iki hafta daha sürebilir. Ama eninde sonunda aşağıya gelecektir. Çünkü İran petrolünün piyasaya girmesi konuşuluyor şu anda. İran'la bir anlaşma yapılmak üzere. Biliyorsunuz nükleer anlaşmadan çekilmişti Trump İran'la yapılan ve İran'a ambargo uygulanmaya başlanmıştı petrol piyasalarında. Şu anda görüşmeler bitmek üzere. Bana bitti diye haber geldi. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla önümüzdeki hafta İran'ın petrol piyasalarına erişiminin tekrar sağlanması konuşuluyor. Bunun olumlu etkisi olacaktır ama yani işte bu olana kadar ya da bu olduktan sonra belki bir süre daha buralarda yukarılarda kalabilir petrol. Petrolün yüksek kalması tabii her şeyi etkiliyor. Yani tarım çiftçi de mazot kullanıyor. Dolayısıyla gıda fiyatları yükseliyor. İşte mobilyacı da yaptığı ürünü nakliye yapması gerekiyor. Nakliye fiyatlarında da benzinden etkileniyor. Ne bileyim işte enerji sektörü zaten direkt etkileniyor. Kömür fiyatları falan da uçtu. Dolayısıyla elektrik fiyatları yükselecek. Elektriğe de bir zam bekliyorum bu arada maalesef. Biraz can sıkıcı oluyor bu haberler ama durum bu yani. Sizlere doğruları söylemek gerekiyor. Bütün bunları değerlendirdiğimizde de Türkiye'de enflasyon düşmez. <laughs> Dolayısıyla nihai konuya gelelim. %14 faiz, %50 enflasyon, eksi 35, eksi 40 reel faiz ortamında Türkiye'de ekonomi daralmaz. Yani küçük de olsa büyürüz. Yurt dışı resesyona girer ama. Yurt dışında resesyon bekliyorum. Avrupa başta olmak üzere. Belki Amerika küçük bir şeyde büyür ama, küçük bir oranda büyür ama Avrupa'da resesyon bekliyorum. Dolayısıyla bizim ihraç ettiğimiz pazar da Avrupa. Dolayısıyla ihraç ettiğimiz pazar küçülürse resesyon demek ekonomik küçülme demek. Orası küçülürse biz de daha az mal satacağız demek oluyor bu onlara. Dolayısıyla bizim de ihracatçılarımız bundan darbe yer. Başta beyaz eşyacılar olmak üzere bence. Bundan dolayı da önümüzdeki süreçte ya bir balaya atmosferi yok maalesef, görünürde o. Ya ateşkes bir an önce olursa çok hızlı bir şekilde. Ya ben Batı'nın yerinde olsam Ukrayna'ya baskı yaparım bir an önce ateşkes yapın diye. Ve masada minimum hasarla kalkması için çaba gösteririm. Ya Ukrayna bir şeyler mutlaka kaybedecek. Yani bu savaştan kaybetmeme şansı yok Ukrayna'nın. Sadece süreci uzatmaya çalışıyor.
Bir şeyler kaybedecek ama o kaybettiği şeyi minimumda tutması için destek verilebilir yani. Çünkü güzel bir direniş gösterdiler Rusya gibi bir büyük güce karşı. Çok güzel direndiler. O yüzden de sırf bu direniş nedeniyle yalnız bırakılmamaları gerekiyor. Ama bu işin uzaması tüm dünyaya zarar verdiği için de Ukrayna'nın bir an önce masaya oturtulması gerekiyor. Yani Batı tarafından. Çünkü herkese zarar veriyor bu ekonomik olarak bu durum. Daha sonra Rusya'ya ayrıca işte yaptırımlarla falan köşeye sıkıştırma hareketleri yapılır, ayrı mevzu. Ama bu savaşın bir an önce durması gerekiyor. Çünkü enerji fiyatları anormal yükseliyor. Bu iş uzadıkça her taraftan gelecek olan tepkiler sertleşecektir arkadaşlar ve bu iş çok hoş bir noktaya gitmiyor. Yani bir an önce konuşmaların tonunun azaltılması gerekiyor. Nükleer savaşlardan falan bahsediliyor biliyorsunuz artık, o onu tehdit ediyor, öbürü onu tehdit ediyor. Biz nükleer gücüz, biz de nükleer gücüz, siz kullanırsanız biz de kullanırız falan gibi. Ya bunlar hiç ağza alınmaması gereken şeyler, nükleer saldırı falan şu ortamda, ama şu boyutta bir çatışma için bile nükleer silah kozunun dile getiriliyor olması insanlık için gerçekten çok tedirgin edici bir durum. Zaten o yüzden bu enerji fiyatları falan uçuyor yani. Borsalar da düşüyor. Yakın zamanda bu paniğin bitmesini beklerim, onu söyleyeyim. Çünkü nükleer savaş demek insanlığın yok olması demek. Yani hiçbir aptal bunu yapamaz yani. Bunu göze alamaz. Çünkü kendisi de ölecek yani, bir anlamı yok yapmasının. O yüzden yaptırmazlar yani. Nihayetinde bu panik dalgasının bir sona ereceği bir nokta geleceğini düşünüyorum. Çok da uzun olmadığını düşünüyorum bu noktanın. Bütün bu süreç içinde tabii emtialar yükseliyor. İşte petrol, metaller falan filan. Ons altın da bundan nasibini alıyor. İşte gümüş de en son şurada önemli bir direncini kırdı gibi görünüyor. Ben teknik anlamda ons altın yerine gümüşü tercih ediyorum şu anda. Gümüşte de pozisyonum var. Long pozisyon açtım geçen hafta. Yapı için konuşmak için erken tabii şu anda. Yani ne olur ne biter falan. Ama şuradaki şu teknik yapı 25 üzerinde kaldığı sürece gümüşte 30 ve üzerine bir potansiyel olduğunu söylüyor. Şuradaki yapının şey hedefi de, formasyon hedefi de 35 dolar civarı. Ya gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Çünkü gümüş çok manipüle edilmeye açık bir emtia. JP Morgan tarafından tamamen Paper trading dediğimiz yöntemle fiyatı manipüle edilen bir enstrüman. Ama ons altına göre daha fazla potansiyeli var. Ons altın çünkü biraz yukarıda. Bu aşağıda kaldı. Bunun aradaki fark kapatması gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunun dışında bunlar ama çok kısa süreli trade'ler arkadaşlar. Yani ateşkes geldiği anda ons altın da düşer, gümüş de düşer. Yani bunlar çok kısa süreli trade için yapılacak hareketler yani. Uzun vadeli işlemler değil yani. Bunun dışında petrol fiyatlarının artışından kaynaklı olarak rafineri marjlarında da ciddi bir yükseliş var. 25 dolarlara kadar yükseldi rafineri marjları. Yani bir rafineri marjı dediğimiz nedir? Şu. Mesela bir rafineri bir varil petrolü alıyor. Sonra bunu işleyip şey olarak satıyor. Petrol ürünleri olarak satıyor. Arada ettiği kâra rafineri marjı deniyor. Mesela TUPRS için bu rafineri marjı 3-5 dolar arasında bir rakam. Değişiyor petrol varil fiyatına göre ve piyasadaki talebe göre. Şu anda bu varil marjı arkadaşlar 3-5 dolardan 25 dolara kadar çıktı. Dolayısıyla bu petrol fiyatlarının bu yüksek seyredişi böyle bir hafta iki hafta daha sürerse TUPRS gibi bir rafinerinin normalde işte 2 ayda yapacağı karı 2 haftada yapması gibi bir durum söz konusu olacak. Borsa tarafında da biliyorsunuz ben hisse çok zikretmeyi sevmem ama TUPRS manipüle edilebilecek bir hisse değil. O yüzden söyleyebiliyorum. Ya BIST 30 hissesi. Ben biraz TUPRS tarafında yatırımımı yaptım. Yukarıya gitmesi için. Petrol fiyatları bir hafta daha yüksek seyrederse öyle söyleyeyim. TUPRS muhtemelen 1-1,5 aylık karını bir haftada yapmış olacak gibi bir durum söz konusu. Şu anda tabii rafineriler için esas risk şeydir, talebin düşmesidir. Yani adam sattığı üründe bir satış miktarında bir düşüş olursa marjı yükselse bile sattığı ürün miktarı düştüğü için karı artması gerektiği kadar artmayabilir. Şu anda da global olarak rafinerilerde fiyatlamalar bunu fiyatlıyor. Yani resesyon olacak, adamların satışları düşecek. O yüzden petrol fiyatının artışı karlılığa birebir yansımayacak şeklinde bir yaklaşım var. Ancak Türkiye yurt dışından burada ayrılıyor. Çünkü Türkiye'de eksi reel faiz 35 civarında ve Türkiye resesyona girmeyecek muhtemelen. Düşük de olsa biz büyüyeceğiz. %3 de olabilir, 2 de olabilir, fark etmez. Biz büyüyeceğiz Avrupa falan resesyona girdiğinde. Dolayısıyla bizim rafinerilerimizin satış miktarlarında ben bir düşüş beklemiyorum. Kar marjlarında da petrol böyle giderse yüksek seyretmeye devam edecektir diye düşünüyorum.
Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya dair genel anlamda baskı devam eder. Savaş ateşkes gelene kadar. Ama işte hisse bazlı hareket etmek gerekiyor dediğim şeyler geçerli. İşte onun örneklerinden birini de şimdi söyledim. Dediğim gibi bu hisse bende var. Önümüzdeki hafta olmayabilir. Yani satabilirim tekrar. Ama aldığım fiyatın altında satmayacağım. Onu söyleyeyim yani. Geçen hafta aldım çünkü. Güzel bir kar etmeyi bekliyorum. Bunun dışında da önümüzdeki süreçte de fiyatları takip edip haber ve gelişmelere bağlı olarak hızlıca gir çık yapmak gerekebilir. O yüzden anlattıklarımı yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyin. Sadece benim bakış açımı anlamanız için bu örneği verdim size. Piyasalardaki gelişmeleri bu şekilde şey yapabilirsiniz. Paraya dönüştürme şansınız var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Selamlar.